Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte gardrops hesabı nasıl açılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Haklarımızı sizlere gerçekleştirelim. Hesap oluşturduğunuzda Gardrops'un kullanım şartlarını ve gizli kurallarını kabul etmiş olursunuz. E-posta ve şifrenizi hesap oluşturabilirsiniz. Kullanıcı adınız, elektronik posta adresiniz ve şifrenizle birlikte gardrops hesabınızı kolaylıkla oluşturabilir, açabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.